Uzayımız bir zümrüt anka kuşudur. Kanat çırpar. Biz o zümrüt anka kuşunun iç kısmına uzayımız diyoruz. Biz şimdi bir zümrüt anka kuşunun içinde bedeninin hücreleriyiz. O zümrüt anka kuşu kanat çırpıyor ve buna biz uzayımız diyoruz. Gelince anlatsın bakalım, uzayımız bir zümrüt anka kuşu mu değil mi? Dedim. Ve bugüne kadar araştırmacılar bakmışlar ki bu zümrüt anka, yani bu uzay on üç buçuk milyar ışık yılı önce oluşmuş. Yani o gördüğünüz zümrüt anka kuşu yaklaşık on dört milyar ışık yılı yaşında. Dünyamız zümrüt anka denilen uzayın içinde. Bütün bu galaksiler zümrüt anka denilen kuşun içinde. Bütün bu uzayımız bir zümrüt anka kuşudur ve kanat çırpıyoruz.